Boo Boo ve Benny. Küçük Kanka Sorunu.
Yogi, Yogi, Yogi senin için sevgili hazırladığım sandviçi unuttun.
Sağ ol dostum.
Al bir tane de yedek var.
Sen benim bir tanemsin Bubu.
Aa, lütfen biri yardım etsin şu zavallıcığa. Hey, siz bayım bu zavallıcığı mutlu etmek için az da olsa bağışta bulunur muydunuz?
Oh, tabii 5 dolar vereyim.
Aa, o sadece havyar yer.
Evet, havalı biriyimdir.
Peki ya 50 dolar nasıl?
Ama bugün benim doğum günüm.
Oh, inanamıyorum. Ne kadar düşüncesizim. Al, bütün cüzdanım senin olsun.
Benny, benim en favori adamımsın.
Eğer kendimize inanırsak bunu başarabiliriz dedi küçük dinozor. Tam o anda yer sallanmaya başladı.